Fenerbahçe'ye Süper Lig'den sürpriz kanat. Diego Rossi'nin olası ayrılığına karşı şimdiden önlem almak isteyen ve kanat transferi yapacak olan Fenerbahçe'nin gündemine Süper Lig'den sürpriz bir isim geldi. Hatta Sarı Lacivertliler kulüple ilk görüşmeyi de gerçekleştirdi. Fenerbahçe'de hücum hattını güçlendirme çalışmaları devam ediyor. Diego Rossi'nin olası transferine göre önlemini şimdiden almak isteyen Sarı Lacivertlilerin gündemine Süper Lig'den sürpriz bir isim geldi. üç nokta beş milyon euro bonservis isteniyor. Fenerbahçe, İstanbulspor'dan Veljon Etemi ile yakından ilgileniyor. Bu kapsamda İstanbul ekibiyle görüşme yapıldığı ve rakam bilgisi alındığı öğrenildi. Süratli, savunma arkasına çabuk sarkan ve skor katkısıyla dikkat çeken başarılı kenar oyuncusu için İstanbulspor'un üç nokta beş milyon euro bonservis beklentisi olduğu kaydedildi. Fenerbahçe, transferde henüz somut adım atmadı. Şartlar değerlendirildikten sonra resmi teklif yapılacak. on altı gollük müthiş katkı birinci Lig'de İstanbulspor'la şampiyonluk yaşadıktan sonra Süper Lig'de de şans bulmaya devam eden Veljon Etemi, geride kalan sezonda otuz maça çıktı. on iki gol atan Veljon Etemi, dört de asist yaparak tam on altı gole katkı sağlamış oldu. yirmi beş yaşındaki futbolcunun kulübüyle sözleşmesi iki yıl daha devam ediyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.